Merhaba arkadaşlar. Ufak bir oyun oynayacağız. Evet, hayır biliyorsunuzdur.
Geldim.
<laughs> Hiç gel, ben gelecektim ama bisiklet yolunda durmayalım.
Tamam, oturuyorum o zaman.
Bir gel şöyle, bisiklet yolunda durmayalım.
Ben direkt yeniliyorum, iyi izle.
Tamam.
LoL'deki koçluğumu burada göster. Bak başarım şimdi.
Tamam. Öncelikle adınızı soyadınızı almak istiyorum.
Sercan Demirkaya.
Merhabalar Sercan. Basit bir oyun oynayacağız. Evet, hayır. Kuralları tahmin ediyorsundur. Evet, hayır, aynen ya da onaylayan cevaplar, kafa işaretleri, hı hı demek yasak. Bize tam cevaplar vermeni istiyoruz. Anlaşıldı mı?
Aa, yenildim.
<laughs> Ya, daha ben başladık demediğim sürece istediğini diyebilirsin.
Dur başla ama vallahi çok ayıp. Ha tamam, okey.
Ama yok, küfüre hiç gerek yok.
Yok tamam.
Şimdi hemen başlıyoruz. Merhabalar Sercan. Kaç yaşındasın?
23.
23 yaşında Sercan. Okuyor musun?
Okuyorum.
Ne okuyorsun acaba?
Fizik tedavi.
Fizik tedavi. Acaba kaçıncı yıldasın Sercan?
2.
2. Bu bir arkadaşım benim fizik tedavi okuyor. Zor olduğunu söyledi. Gerçekten zor mu?
Bence kolay.
Bence kolay diyorsun. Acaba kendimi sakat hissetsem yardım eder miydin?
Bence yardım edilir.
Edilir diyorsun. Oldukça yardımseversin Sercan. Teşekkür ederim. Peki bir şey soracağım. Bugün arkadaş grubunla buradasın. Aralarında sevmediğin biri var mı?
Var.
Peki onu ne kadar sevmiyorsun? Yardım etmeyecek kadar mı? Tedavi etmeyecek kadar mı?
Tedavi etmeyecek kadar.
Gerçekten. Gerçekten sevmiyormuş. Arkadaşlar <laughs> ben videodan izlersiniz artık bakın. Tamam Sercan. Peki Sercan, tam olarak meslek hedefin nedir?
E-sporda başarılı bir koç olmak.
Başarılı. E-spor demişken hangi oyun oynuyorsun acaba?
League of LEgends.
League of LEgends. Feed or Feed?
Aa, kanka tam yüreğimden vurdu ya. Kaybettim. <laughs> Ya biz çoğunlukla koç olduğumuz için biz Feed or Feed'e karışmıyoruz. Biz draftta ve takım oyununda.
Güzel, güzel. En favori şampiyonun kim?
Wukong.
Wukong. Yasuo 800k.
Ha. Ben kaybettim <laughs> sanırım ya. Çünkü 800K dedim, ben biraz battım.
<laughs> Ay, acı. Seninle muhabbet etmek çok güzeldi Sercan. Acaba bir soru daha ister misin?
İsterim.
Kesinlikle tuzağa düşmüyor Sercan. Çok yetenekli. Gerçekten. Neyse bilemiyorum. Beni alt ettin gibi Sercan. Gerçekten mutlu hissediyor musun?
Evet, mutlu hissediyorum. Evet, düştü. <laughs> Üzülme diye bence.
<laughs> Çok teşekkür ederim Sercan.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Peki arkadaşlar, aranızda katılmak isteyen, Sercan'ı geçmek isteyen şekilde cevap verebilirsin. Evet, hayır, aynen, hı hı, kafa oynamak yasak yani. Tamam. Bize gerçek cevap ver ya. <clears throat> Basit. Öncelikle adını soyadını alalım. Bu yarışma değil. Şu an sadece soruyorum.
Ulaş Doruk.
Ulaş Doruk. Merhaba Ulaş. Şimdi yarışma başladı. Sakin olabilirsin. <laughs> Kaç yaşındasın Ulaş?
19.
19. Okuyor musun Ulaş?
Okuyorum.
Ne okuyorsun acaba?
Astronomi.
Astronomi. Benim tanıdığım bir ünlü daha astronomi okuyordu. Söylediğine göre orada iş yokmuş diyorlar. Doğru mu?
Yanlış.
Yanlış. Sence astronomide hangi işler yapılabilir?
Şu anda yapılacak işler yani geleceğin mesleği olduğu için çok fazla iş var aslında. Sadece Türkiye'de çok fazla bir fırsatımız yok.
Türkiye'de bunu geliştirmek ister miydin?
Tabii ki de isterdim.
Peki astronomide gerçekten merakını cezbeden şey neydi?
Merakımı cezbeden özellikle şu anda yapılan araştırmalar, kara delik olsun, bu yeni parçacıkların keşfi olsun, bunlar daha çok ilgimi çekiyor uzay konusunda.
Çok güzel. Peki üniversitede olarak nerede okuyordun onu sormayı unuttum.
İstanbul Üniversitesi.
İstanbul Üniversitesi. Gerçekten çok güzel. Adı neydi bu arada unuttum.
Ulaş Doruk.
Ulaş. Ulaş iyi bir ismim var. Ulaş bana bir yerden tanıdık geliyordu kusura bakma. Ulaş. Ay, yoruldum ya kusura bakma. Sercan çok yordu beni. Sercan'la ne zamandır arkadaşsın?
Bir yıl olacak gibi.
Peki ne kadar memnunsun?
İdare eder. Çok da değil.
Peki bir şey diyeceğim. Sadece bir yıldız keşfetseydin Sercan adını ona verir miydin?
İmkanı yok.
İmkanı yok. Sercan bence yani arkadaşların aranı yani bir... <laughs> Peki astronomi okuyorsun fakat bir gün astronomiden vazgeçerim dersen ne düşünüyorsun?
İmkanı yok.
İmkanı yok diyorsun. İkinci bir planım yok diyorsun. Sadece A planım astronomi.
E-spor olursa belki düşünme ihtimalim var ama LOL.
LOL mü? LOL. Az önceki sorumu soracağım. Feed or feed?
Feed or feed.
Maşallah. <laughs> Peki basit basit bir soru sormak istiyorum. E-spor'da en sevdiğin yayıncı. Yani bunun yayıncıları ne kadar iyi?
Çok fazla arkadaşım var, o yüzden tam bir kişi söyleyemem ama büyük ihtimal Elvin derdim.
Elvin. Elvin'le tanışıyor musunuz?
Tanışıyoruz.
Tanışıyorsunuz. Ben çok uğraşıyorum ama Ulaş yani kaptırmıyor bize ya. Bak. Neyse Ulaş, eline sağlık. Yani Sercan gibi son anda da seni kandıramadık ama çok teşekkür ederiz yarışmamıza katıldığın için. Peki ekstra bir soru falan bir şey daha istemiyorsun değil mi?
Şu anlık yok, hayır.
Heh, tamam o zaman. Çok <laughs>
Ah.
Oğlum o son soru işte sıkıntı. Bana da 800K yasuo dedi, bayağı birbirine karıştı.
Çok teşekkürler Ulaş. Çok sağ olun arkadaşlar. Enerjiniz müthiş. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlarınızı da bozmayın yani şaka. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Ay, arkadaş grupları müthişti yani. Dikkatli olmak lazım. Merhabalar ben Halil.
Merhaba, ben Abdullah.
Abdullah merhabalar adından sormadım ama iyi yakaladın. Şimdi ufak bir oyun oynayacağız. Evet hayır oynuyoruz. Ben sana ne sorarsam sorayım. Evet, hayır, hı hı, kafa sallama. Yani onaylar cevaplar yok. Bana sorduğum her şey tam cevap. Okey miyiz?
Tamamdır.
Yani birazdan yarışma başlıyor. Adın Abdullah demiştin.
Evet.
Tamam. Merhabalar Abdullah. Yaşın nedir?
17 yaşındayım.
17 yaşındasın. Okuyor musun acaba?
Yo, okulu bıraktım, çalışıyorum şu an.
Nerede çalışıyorsun Abdullah?
Eminönü'nde çalışıyorum, toptancıların orada.
Yorucu oluyor mu iş hayatı?
Bayağı yorucu.
Bayağı yorucu. Acaba toptancı olarak neler sattığını sorabilir miyim? Yani gizli değilse.
Telefonla alakalı her şeyi satıyorum. Toptan parça olur, ekran olur, kasası olur. Yani elinde telefonu görüyorsun ya, onunla alakalı her şeyi satıyorum.
Evet. Vay be, eline sağlık Abdullah. Peki iş hayatını seviyor musun çalışmayı?
Şu an çalışmayı biraz yorucu olduğu için sevmiyorum. Ama birkaç sene sonra bana getirisi bayağı yüksek olacağı için seviyorum da diyebilirim.
Evet. <laughs> Çok, çok genç bir arkadaşımızsın Abdullah. Gerçekten tebrik ederim iş hayatına atıldığın için. Bu arada evet dedin, çaktırmadan duydum. Ama <laughs> bu seferlik sorun yok. Peki Abdullah, peki bu işten sonra planladığın bir şey var mı gelecek hayata yönelik?
Gelecek hayatımla ilgili bir planlamam yok. Şu anlık gençliğimi elimden geldiğince güzel bir şekilde yaşamaya çalışıyorum. Onun dışında yeterli maddi durumu sağladıktan sonra ileriyi düşünebilirim.
Hı hı. İleri düşünebilir misin? Peki özel bir soru gibi olmasın ama okula gitmeyi tekrar düşünüyor musun? Ya da üniversite eğitimi almak, iyi bir bölüm yakalamak.
Şöyle açıktan okumayı düşünüyorum fakat iş yoğunluğundan dolayı pek vaktim olmuyor.
Hı hı.
Onun dışında örgün bir şekilde devam etmeyi düşünmüyorum. Çünkü işime engel olacak bu.
Evet, demek ki işini seviyorsun. Peki oyun oynamak falan bu tür şeyler, hobilerine vakit ayırıyor musun?
Hobilerim genelde şu an mesela kendime motor almayı düşünüyorum.
Güzel.
Onun dışında bu yaşıma kadar iyi bir oyuncuydum. Her türlü online oyunu oynuyordum. Özellikle LoL, CSGO, PUBG falan bu tarz oyunları oynayan biriydim.
LOL. LoL hakkında bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Feed or feed?
Feed.
<laughs> Ay tamam, az önceki arkadaşlar da oyuncu çıktılar. Onlara da sordum, bak gene sana sormak istiyorum. Yasuo 800k desem.
Yasuo 450K'da şu anda.
Ah ah, üzdü. <laughs> Çok, çok, çok üzdü. Peki motor olarak ne istiyorsun?
Şu anlık CBR 125 düşünüyorum.
CBR crank kırıyor diyorlar. Dikkatli olman lazım.
Lastiklerini değiştirdiğim sürece bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Gerekli eğitimleri aldıktan sonra.
Bilmiyorum. Daha ehliyetini almadın yani.
Yok, henüz ehliyetimi önümüzdeki ay alıyorum.
Ben ekstra sormamı, söylememi istediğim şey var mı acaba?
Onun dışında yani aklıma pek bir şey gelmiyor. Şu an hafif dalgalanma olduğu için kafamda.
<laughs> Ben de. Çok teşekkür ederim katıldığın için. Vallahi beni yendin. Eline sağlık. Kendine iyi bak. Vallahi Abdullah Çetin Ceviz çıktı yani, hiç açık vermedi bana. Zorladım ama. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İlk videoların heyecanı var biraz ama kendimizi geliştiriyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Div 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 div.